Rusya'nın Mark Zuckerberg ile tanışın. Pavel Durov, Avrupa'nın en başarılı sosyal ağlarından biri olan V K'nin kurucusu ve şifreli mesajlaşma uygulaması Telegram'ın yaratıcısı. İşte Rus girişimci ve milyarder Durov'a dair bilmek istediğiniz her şey. Durov'un Telegram'ı yaratmasında SWAT özel timinin nasıl katkısı oldu? Neden gömleksiz poz vermeyi seviyor? Tıpkı Rusya Devlet Başkanı Putin gibi. Ve neden memleketini terk edip sosyal ağı V K'den vazgeçmek zorunda kaldı? Yanıtlar burada, teknoloji titanlarında.
I don't ever give up.
And, and I was human. I am human.
You're going to see the future.
Internet, schminternet.
Tech Titans.
Pavel Valerievich Durov on Ekim bin dokuz yüz seksen dörtte Sovyetler Birliği'nde doğdu. O zamanki Leningrad, bugünkü Sankt Petersburg'da. Çocukluğunun büyük bir bölümünü İtalya'da geçirdi. Filoloji doktorası yapmış olan babası Torino kentinde çalışıyordu. Durov'un ailesi memleketine döndüğünde artık Sovyetler Birliği yoktu. Durov daha çocukken ileri düzeyde bilgisayar bilgisine sahip olduğunu kanıtladı. Okulunun bilgisayar ağını hacklediği rivayet edilir. Bu arada Durov genelde hep siyah giyinir. Bazıları onun misyon yüklenmiş bir programcı olduğunu söylüyor. Tıpkı Matrix'in kahramanı Neo gibi. Ancak rivayete göre diplomasını hiç almadı. Bunun nedeni belki de diplomaya ihtiyaç duymamasıdır. Öğreniminin akabinde yirmi iki yaşındayken sosyal iletişim ağı VKontakte'yi kurdu. Bu sözcük kontak halinde anlamına geliyor. Pavel Durov'un özel hayatına ilişkin neredeyse hiçbir şey bilinmiyor. Gerçekte işiyle evli gibi görünüyor. Bu arada V K genelde adeta Facebook'un Rusça versiyonu gibi. O yüzden Durov Rus Mark Zuckerberg diye anılıyor. Durov daha sonraları mesajlaşma uygulaması Telegram'ı kurdu. Mark Zuckerberg de WhatsApp'ı takriben aynı zamanda satın almıştı. V K'nin popülaritesi birkaç yıl içinde aniden yükseldi. Ancak bu sosyal iletişim ağı Durov'u sıkıntıya da soktu. Hem de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le. Nedeni şuydu. iki bin on bir yılında bu internet ağı üzerinden Vladimir Putin'e karşı yoğun protestolar organize edildi. Putin yeniden devlet başkanı olacağını ilan etmişti. Ülke Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından bu yana en büyük protesto eylemlerinden birini yaşadı. Rus makamları bu hareketi engellemek amacıyla Durov'a çağrıda bulunarak muhalif grupları VKontakte platformundan silmesini talep etti. Teknik zekaya sahip bir C E O'dan beklenileceği gibi Durov'un yanıtı sosyal medya ağları üzerinden geldi. Durov bu fotoğrafı resmin yanıtı olarak paylaştı ve kesin kes hayır dedi. Ancak onun Rus makamlarına karşı aldığı tavrın ve işbirliğini reddetmesinin bir bedeli de olacaktı. Durov birkaç yıl sonra kendi firmasından uzaklaştırıldı. Putin'in müttefikleri VKontakte'yi devraldı. Durov geri kalan hisselerini sattı ve iki bin on dörtte Rusya'dan kaçtı. Pavel Durov hakkında muhtemelen bilmediğiniz üç şey.
Durov'un Rus makamlarıyla anlaşmazlığı sırasında evinin kapısında bir SWAT özel timi belirdi. Kapısını kıracaklarından korktu ve abini telefonla aradı. Onunla güvenli bir iletişim imkanı olmadığını fark ettim. Böylece Telegram başlamış oldu, diyor. Telegram'ın logosu kağıttan uçak. iki bin on iki yılında Pavel Durov'la arkadaşları VKontakte'nin Sankt Petersburg'daki merkezinin penceresinden dışarıya kağıt para atmışlardı. Banknotları kağıt uçaklar şeklinde katlamışlardı. Durov bu eylemle Telegram'ın sembolü arasında ilişki olduğunu hep inkar etmiş olsa da bu logo Rusya'daki çok sayıda insana hala o günü çağrıştırıyor. Milyarder Durov, iki bin on yedide sosyal medya üzerinden Putin'in gömleksiz Hodri Meydanı başlıklı girişimle Rusya Devlet Başkanı'nı tiye aldı. Durov'un Kremlin'le hiç dost olmayacağını söylersek haksızlık etmiş olmayız. Hızla geçelim. VKontakte'de bugün altı yüz milyon kişinin hesabı bulunuyor. Bunların çoğunluğu Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonraki devletlerden. VKontakte'nin Rusya'daki kullanıcı sayısı ise gerçekten Facebook'tan fazla. iki bin yirmi Nisan'ına kadar Telegram'ın aylık kullanıcı sayısı dört yüz milyondu. Ancak bu rakam bile dünya çapında iki milyar kullanıcısı olan rakip WhatsApp'a kıyasla çok az. Pavel'le ağabeyi Nikolay Durov Telegram'ı iki bin on üçte başlattı. Cloud temelli bu mesajlaşma hizmeti WhatsApp'a karşı güvenli bir alternatif, ayrıca gizli mesajlaşma özelliği ve hatta hesap ve mesajların otomatikman tahribini içeren bir zamanlayıcısı bile bulunuyor. Birçokları bu güvenli haberleşme sisteminden övgüyle bahsediyor ama tam da bu özelliği nedeniyle teröristlerin ve suç şebekelerinin birinci adresi ve bu durum Durov'a sorun yaratıyor. Ve tabii Durov, Rus hükümetiyle sonu gelmeyen anlaşmazlıktan da kendini kurtaramıyor, sürgünde yaşıyor olsa da. Rus güvenlik birimleriyle işbirliğini reddetmesinden sonra bu birimler Telegram'a girişlere engel olmaya çalıştı. Durov onlara Telegram'ın şifreleme anahtarını vermek istemedi. Komik bir ayrıntı, Rus hükümet yetkilileri Telegram'ı kendileri de kullanıyor. Yüksek güvenliği nedeniyle Rusya'daki bazı Putin karşıtları için Durov, resmi makamlara karşı direnişinden dolayı bir nevi kahraman. Durov'un Putin'i kızdırma lüksü var. Zira o ve küçük çalışma grubu Rusya dışında bulunuyor. Durov iki bin on dört yılında da Karayip Ada Devletleri Saint Kitts ve Nevis Federasyonu'nun vatandaşlığını aldı. New York, San Francisco, Londra ve Berlin'deki çalışmalarının ardından Durov şimdi Dubai'de bulunuyor. Her zamanki gizemini korumaya devam ediyor. Kamuya açık etkinliklere katılmıyor, medya ile konuşmuyor. Öyle anlaşılıyor ki Durov kendi Telegram kanalı üzerinden iletişim kurmayı tercih ediyor. Ne de olsa Telegram onun baş tacı. Durov, Telegram için hatta cebinden bile para ödediğini söylüyor. Forbes dergisine göre net mal varlığı yaklaşık üç virgül dört milyar Amerikan doları civarında. Ama kim bilir bu daha ne kadar sürecek? Pavel Durov hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Telegram'ı kullanıyor musunuz? Yorumlarda lütfen bize bildirin.